Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda dosyamızdan fotokopi almak için kısa öz bir dilekçe yazacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Başlık olarak ben Ankara bir Asliye Ceza Mahkemesi dedim. Siz hangi mahkemeye yazacaksanız dilekçenizi, yani dosyanızdan fotokopi almak istediğiniz mahkemeye başlık açacaksınız arkadaşlar. Şu bölmeye işaretliyorum. Başlığımızı attıktan sonra arkadaşlar bir alta iniyoruz. Hemen dosya numaramız. Dosya numaramız önemli. Bunu her dilekçede anlatıyorum. Bunu E-Devlet üzerinden ya da ilgili personelden öğrenebiliriz. Ben örnek olarak iki bin yirmiye bir esas dedim. Sizin dosya numaranız hangisi ise siz buraya onu yazacaksınız. Alta konu dosyadan örnek talebi hakkında. Yani bu dilekçenin bununla alakalı olduğunu belirtmiş oluyoruz. Hemen arkadaşlar dilekçemiz çok kısa bir şekilde tarafı olduğum ilgi sayılı dosyadan bir suret almak istiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ve talep ederim. Kısa ve öz. Anlaşılır olması önemli. Yine kırmızı bölmede arkadaşlar dilekçeye vereceğimiz tarih yazıyor. Ben buraya yine örnek olarak sıfır bir sıfır beş iki bin yirmi dedim. Siz dilekçeyi ne zaman vereceksiniz tarih olarak o tarihi atacaksınız. Alta adres, ben Mahkeme Mahallesi Duruşma Sokak No bir Kat bir Çankaya Ankara dedim. Siz adresini yazacaksınız. Telefon numarası yine sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz yetmiş dokuz doksan altı X X. Siz buraya telefon numaranızı yazacaksınız. Ek bir diyoruz arkadaşlar. Nüfus cüzdanı fotokopisi. Ee, yani devlet dairelerinde nüfus cüzdanının fotokopisi olmadan arkadaşlar dilekçeleri kabul etmiyorlar. Onun için nüfus cüzdanımızın fotokopisi yanımızda olsun. Olmasa bile adliyede veyahut da devlet dairelerinde fotokopi çeken yerler var. Oradan çektirip dilekçemize ekliyoruz. Alta ismimiz, soy ismimiz, şu bölmeye de imzamızı attıktan sonra dilekçemiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Kırmızı yerler arkadaşlar, bunları ben kendim uyarladım. Siz kendinize göre uyarlayacaksınız. Bir de şu konu var arkadaşlar. Bir dosyadan kimler örnek alabilir, fotokopi alabilir? Müşteki, katılan, davacı, sanık, davalı dosyadan fotokopi alabilir. Avukat ya da kurumları zaten saymıyorum. Biz vatandaş olarak. Tanıklar arkadaşlar dosyadan fotokopi talebinde bulunamaz. Alamazlar. Bu da ek bilgi olsun arkadaşlar. Dosyamız kısa ve öz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa beğenip abone olursanız çok sevinirim. İyi, iyi günler, esen kalın.